Merhaba arkadaşlar, Alime İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelim yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim zemine için şöyle bir açık e, koyu eflatun rengim var. Numarası yok. Port diye geçiyor. E, mavi rengim var. dokuz yüz altmış dokuz numarası. Kiremit rengim var. Açık kiremit rengim. Numarası yok. E, pembe rengim var. Numarası yok. Ve şöyle krem rengim var. Numarası yok. İplerimin markası Leylak ve yazmam model mendilim eflatun, koyu eflatun. Ben zürafamı yaptım arkadaşlar. Hmm, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek amaçlı ayrıca yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelim için biraz yaptım. Bir tane pırpır yaptım. Bir ön, önündeki pırpıra iniyorum. Tekrar ipimi bir yukarı aldım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tekrar pırpırın önüne teki pırpıra indim. Tekrar yukarıya aldım ipimi. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Tekrar bir önündeki zürafaya indim. Ve tekrar bir tane zürafa yapıyorum. İpimi geriye aldım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tekrar ipimi geriye aldım. Tekrar bir önündeki zürafaya indim. Tekrar ipimi geriye aldım. Aynı yere batıyorum. Tekrar tekrar bir önündeki pırpıra geçtim. İpimi geriye aldım.
Tekrar bir önündekine geçtim. İpimi geriye aldım. Tekrardan bir tane pırpır yaptım. Tekrar tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar Evet arkadaşlar, tekrar bir tane zürafa yaptım. İpimi geri aldım. Bir önündeki zürafaya indim. Tekrar ipimi geriye aldım ve bir tane pırpır yaptım. Tekrardan ipimi geriye aldım. Tekrar bir önündeki zürafaya indim. Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oldu. Ben biraz daha yapıyorum. Tekrar geriye geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin zeminini yaptım. Modelimin zemini böyle oldu. Şimdi üstünün çiçeğini yapıyorum. Üstünün çiçeği için bir aşağıya almış olduğum ipimi ipimi düğüm atıyorum. Buraya bir tane düğüm attım. Ve tekrar Pırpır yapıyorum bir tane. Pırpırın tepesine çıktım. Tekrar ipimi bir aşağıya aldım. Tekrar yukarıya alıyorum. Tekrar bir aşağıya aldım. Tekrar yukarıya aldım. Ve ipimi kesiyorum. Tekrar bir önündekine geçtim. Aynı işlemi buraya yapıyorum. İpimi düğümledim. Aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yaptım. İpimi yukarıya aldım. Tekrar tekrar yukarıya alıyorum ipimi. Tekrardan ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimi düğümlüyorum. Bir önündekine aynı işlemi buraya yapıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tepesine aldım ipi. Tekrar yuvasına indim. Tekrar yukarıya alıyorum.
Tekrar aşağıya aldım ipimi. Tekrar yukarıya alıyorum. Tekrar mavi ipimi alıyorum. Bir önündekine düğümlüyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine battım ve ipimi Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok kolay, yeni öğrenenler falan rahatlıkla yapabilir. Şöyle arkası, şöyle soldan sağa gelenler için ve arkası. Ve fiyatına gelince arkadaşlar, ben bu modeli bu sıklıkta malzeme karşı taraftan iki yüz seksen T L'lerde falan yaparım. Kolay bir model, çıtı pıtı gösterişli arkadaşlar. Bu benim görüşüm. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.